Kayseri'nin Melikgazi ilçesinde otomobilin çarptığı cip yan yattıktan sonra trafik ışığı direğine çarparak durabildi. Cipte bulunan 4 kişi yaralanırken araçta sıkışan 2 kadın ekipler tarafından çıkarıldı. İlçeye bağlı Yıldırım Beyazıt Mahallesi Doktor Sami İpek Caddesi ile Konaklar Caddesi'nin kesiştiği yolda meydana gelen kazada FSMA yönetimindeki 38 SU 803 plakalı otomobille AD yönetimindeki 34 BBR 403 plakalı cip çarpıştı. Kazada cip yan yatıp trafik ışığı direğine çarparak dururken içerisinde bulunan şoförle beraber ŞD, MD ve SD yaralandı. İhbar üzerine bölgeye ambulans, polis ve itfaiye ekibi sevk edildi. Polis ekipleri kazanın meydana geldiği yolu trafiğe kapatırken araç içerisinde sıkışan ŞD ve MD ekipler tarafından kurtarıldı. İlk müdahaleleri ambulansta yapılan yaralı 4 kişi hastanelere kaldırılarak tedavi altına alındı. Hurdaya dönen araçlarda incelemenin ardından çekiciyle kaldırıldı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.